Resident Evil. Yeni bir speedrun tepki videosuyla da karşınızdayım. Resident Evil Village dünya speedrun birincisini izleyeceğiz arkadaşlar. Yeni dünya speedrun birincisi bir saat yirmi beş dakikada bitirilmiş arkadaşlar. Bir dünya rekoru, bunun tepkisini vereceğiz. Başından sonuna kadar hep beraber izleyeceğiz sevgili dostlar ve bu tarz videoların devamını istiyorsanız beğeni butonuna çökelim arkadaşlar. Videoyu beğenelim, paylaşalım çünkü on beş bin abone sonra yüz bin abone olacağız arkadaşlar. Çok az kaldık. Desteklerinizi bekliyoruz. Bol bol videolarımı paylaşın. Arkadaşlarınıza, dostlarınıza, artık kim varsa bana bu şekilde destek verebilirsiniz. Ve bu arada unutmayın, sponsorumuz Gameship üzerinden de Resident Evil gibi birçok yeni çıkan oyunu da çok uygun fiyatta yüzde yirmi indirimle uygun fiyatta satın alabilirsiniz. Aşağıda linki bıraktım. Sabitlenen mesajlar kısmına bıraktım linki. Oradan indirip bir sürü güzel oyun alabilirsiniz. Ekranda da görüyorsunuz zaten. İndirin, sizler de uygun fiyatta oyunlara sahip olun. Evet abi, Village Speedrun başlıyor. Hadi bakalım, üç, iki, bir başlatıyoruz arkadaşlar. Evet, bayağı oldu Resident Evil Village izlemeyeli. yediyi izlemiştik en son arkadaşlar. Bakalım Village'da neler olacak? Zenindo isimli bir arkadaş yapmış. Kendisini tebrik ediyoruz.
Gifts you gave, but more you took.
Ee, çok merak ediyorum. Evet, bebeği aldık götürüyoruz.
Did you say something?
Nothing. I'll put her down.
Buralar zaten bu şekilde başlıyor. Burada bir şeyler yapıyor mu merak ediyorum. Ee, bu arada size o soruyu soracağım arkadaşlar. Hani biliyorsunuz ben speedrun tepki videolarında bir soru soruyordum size.
Like I said to your mom, that book's too scary for you.
Bakalım nerede denk gelecek? Hmm. Okey, sol tarafa.
Almost there, honey.
Burada sanki bir trickler falan vardı. Bir şeyler vardı ya. Burada bir şeyler oluyordu abi. Bence burada bir şeyler yapıyordu. Öyle bir şey hatırlıyorum. Yeni belki şeyler bulunmuştur.
There you go, sweetheart.
Glitchler bulunmuştur.
Don't you worry.
Çünkü ben iki sene önce izlemiştim arkadaşlar.
I'll be right downstairs.
iki sene önceki speedrun'da bayağı şeydi.
Daddy won't let those weird fairy tale monsters get you.
Enteresandı. Ara sahnelerde süre duruyor. Direkt otomatik başlatıyor. Bu mekanizma olay çok güzel ya. Bu kadar hızlı koşma var mıydı lan? Sanki biraz daha yürüyordum böyle. Yo, sanki bilmiyorum, hatırlamıyorum. Bayağıdır oldu yani. Oynamayalım. Evet, ara sahneyi skipledi. Evet, dışarı çıktık. Bu şekilde ilerliyor. Nereye git? Ya bu ne ya? <laughs> Ya bu muhabbet abi hatırlıyorum ya. Arkadaşlar böyle reset atıyor, kendisini ileri atıyor. <laughs> Resident Evil oyunlarını speedrun yapmak güzel. Çok eğlenceli. Ben bu arada Resident Evil ikiye de yapmayı düşünüyorum. Resident Evil iki speedrun, remake veya orijinal fark etmez. İsterseniz de yorumlarda yazın. Yapmak isterim ben. Çünkü yapmıştım, daha önce yapmıştım biliyorsunuz yani. Okey, koşuyor dört dakika on sekiz saniye. Yarısı bitti falan diyormuşum. Tamam.
What happened?
Bu arada koşu çok komik değil mi lan? <laughs> F O V'u ayarlamış galiba. Bayağı karakter komik koşuyor. Evet, burada eve giriyordu değil mi? Burada bıçak var aynen. Evet, burada aksiyon başlıyor direkt. Aynen.
Oradaki kapıya girecek. Aa, ceset kayboldu lan. <laughs> Tabii hiç o kadar hızlı koşacağımızı düşünmemişti herhalde oyun. Oraya kadar yani. Korkmamızı falan düşünmüştü. Ha, burada ilk şey. İlk kapışma burada var. Oo, oo. Lan herif çok güzel eğim alıyor lan. Burada direkt hayatta kalmaya çalışıyordun değil mi? Gitti lan, gittiler. Oğlum çok hızlı gittiler la.
Over?
Baba biz bayağı uğraşıyorduk burada. <laughs> Bayağı bir uğraşıyorduk. E, enteresan, herif bir yerlere ateş edip duruyor. Dur bakayım. Aha geldiler. Lan niye bir şey yapmıyorsun? Oo! Acayip combo yaptı herif ya lan. Ha, burada şey oluyordu, doğru doğru. Zarar gördükçe buradaki sahneyi atlıyorsunuz galiba. Öyle bir şeydi değil mi? Evet evet evet. Aynen aynen. Hatırladım hatırladım. Burası orası. Resident Evil dört kısmı gibi işte. Aslında bu oyun Resident Evil dörtten aldı. Tabii yani aynı firma. Hani biraz daha oradan esinlenerek kendini patlattı zarar göreyim diye. yüzde otuz yedi canı kaldı bu arada. Baba öleceksin öleceksin. Burada ölme, ölmek var ama aslında burada ya. Çok hızlı bir şekilde vurulursan tabii de ölürsün yani muhtemelen.
There's no end to them.
Ha burada evet, bunu dediğine göre gelecek. Aynen, oklar falan fırlatılıyor. Evet, adama saldırıyor burada. Burada burada ara sahne girer hocam. Artık yani. Hala girmedi. Evet, bir sağlık yapması lazım artık. <clears throat> Baya sanki hardcore modunda oynuyor ama hardcore'da oynamıyor arkadaşlar. Normalde oynuyor. Yine patlattı. Yine ara sahne girmedi bu arada hala. Oğlum çok uzunmuş. Aşırı uzunmuş. sekiz otuz oldu. Ha, dayı geldi. Dayının gelmesini bekliyor. sekiz dakika otuz altı saniye. Oo, ben izledim de bayağı uzun çıkmış burası ya. Oo. Oradan da ısırık aldı. Reis alıp alıp duruyor. <laughs> Alıp alıp durdu bu arada.
Hala bir şey olmadı. Bu ne oğlum? Şu an bir anda ok gelmesi lazım değil mi? Her, ha, herhalde düşman öldürmediği için arkadaşlar. Ondan da olabilir ya. Aslında düşman öldürse daha kolay olmaz mı? Tamam, zaman belli bir zaman geçmesi lazım vesaire ama oklar geldi şimdi, okey. Okey, ara sahne geldi arkadaşlar. dokuz dakika on dokuz saniyede buraya geçiyor. Aynen, dokuz dakika on dokuz saniyede buraya geçti. Valla bayağı bir uzun sürdü gerçekten de. Heh, teyzem de geldi.
Rose is here?
Bu oyunu seviyorum ya. Bu oyun güzel bir oyundu gerçekten. Yani bilmiyorum arkadaşlar, seviyor musunuz Village'ı? yediden daha mı seviyorsunuz? Daha mı fazla seviyorsunuz? yediyi daha mı çok seviyorsunuz? O, o konudaki görüşlerinizi yazın lütfen yorumlara. Ya ben ikisini de severim. yedinin de hani seriyi böyle şey yapması çok güzel oldu. Kendine getirmesi çok güzel oldu. Ama Village'ın daha böyle güzel karakterleri var yani. Okey, buradan <laughs> barikatları kırmızı çok güzel ya. Tahtaları daha doğrusu. Ee, direkt karşıya gidiyor. Geldi, buraya geldi, evet. Ara sahne vesaire var burada. Orayı da geçti. Hızlı gidiyor şu an. Aynen. on dakika oldu bile. Kapıyı açacak. Burayı da geçti. Okey. Ha, şimdi bu kısım var. Arkadaşlar buralar falan bayağı uzun. Ben yine izleyeceğim. Hani bir şey olursa zaten sizlerle görürüz. Dimitrescu Şatosu'na geldik. on dört dakika yirmi üç saniye arkadaşlar. Oradaki çatışma olayları halledildi vesaire. Pek bir şey yok bu arada. Onu da söyleyeyim yani orada. Castle Dimitrescu. Aa, burası da çok güzel mekan be. Şimdi direkt koşuyor, direkt kapıya gidecek. Evet. Aynen. Buradan direkt kapıya geldi. O ne lan? Ha, burada kızlar geliyor değil mi? Okey okey okey. Burada kızlar geliyor. Tabii o da direkt skipliyor. Ay, bu sahne çok kötü ya. Bu sahne çok kötü. O sahneyi falan filan hallettik. Şimdi buradan gidiyoruz. Aynen. Buradaki Marion Eye isimli şeyi alacak. Aynen. Burayı ben speedrun demosunda yapmıştım ya. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Ee, üç sene önceydi neydi? O bayağı güzeldi bu arada.
Where have they taken Rose?
Okey. Yukarı koşuyor şimdi. Gözü takacak yukarıya. Orayı biliyoruz zaten. Aynen. Koş bakalım.
Buradan geldi sol. Hızlı mı takıyor? Hızlı takıyor. Güzel. O sahne dahil oldu direkt. Sürünmeye devam ediyoruz. Dimitrescu ablam selamlar. on altı elli oldu. Koşmaya devam. Eline bir shotgun alıyor. Ha, burada ufak bir puzzle var. Artık ufak değil. <laughs> Oha. Güzel. Restart etti. Hızlıca ileri gidebilsin diye. Çok mantıklı. Aynen. on yedi dakika oldu. Koşuyor, koşuyor. on yedi, on beş. Hızlı bir şekilde bir pipe bomb aldı. Pipe bomb. Oo. Oha, çok iyi geçti lan. Bildiğin zıpit attı hakikaten. Baya baya iyiydi. Tamam.
I can't believe Cassandra caused all this mess.
Burada kız geliyor. Kadın geliyor burada. Bizi koşturacak. Ha, burada boss fight değil mi? Çok kısa bir süre sonra boss fight geliyor direkt.
My body, it's breaking!
Bitti mi? Wow. <laughs> Direkt bitti abi. Oha. Bu kadar kısa sürmüyordu değil mi ya? Allah Allah. Oğlum bayağı oldu. Oynamayalı da bayağı olduğu için bilmiyorum, hatırlamıyorum. Tamam, anahtar aldı şimdi abi. İleri doğru gidiyor. Yukarı. Yukarı niye çıkıyor acaba? Ha, şeyi takacak tabii, evet. Aynen. Aynen bunu takıyor, doğru. Bu ne veriyordu bize? Böyle bir alan mı vardı lan? Ulan oya, bayağı unutmuşum bu arada. Oo! Kutuyu açmadan içindekini aldı lan. Kutuyu açmadan içindekini aldı. İnanılmaz iyiydi.
Shall I give you the tour?
<laughs> Kadın geldi. Kadının içinden geçti. Adam çok hızlı oynamaya başladı abi. Zıpitlemeye başladı, çok fena. on sekiz dakika, on dokuz dakika oldu bile abi şu an. on dokuz dakika oldu yani. Kaç dakika izledim hatırlamıyorum yani. Düşün, o kadar hızlı gidiyor ki zaman çok hızlı geçiyor. Aha, Dimitrescu yukarıda. Evet. Onun peşinden gidiyor sanırım. Yere bakıyor ki hızlı dar alandan geçiyor. Okey. Burada puzzle var.
Okey, sağ sol. Sağ sol sağ yapınca oluyormuş abi. Biz buna o kadar çok uğraşmıştık ki. Sağ sol sağ. Evet. Bayağı easy peasy yani. Oo, oo. Merdivenden dönmek yerine geri geri geldi. Çok iyiydi bu. Vallahi çok iyiydi abi. Şimdi yukarı çıkıyor. Buradan devam. Böyle karlı mekanlar çok güzel burada ya. Bu şekilde yirmi üç dakika. Evet, abimiz hızlı bir şekilde eline pipe bomb aldı. Düşman atıyordu değil mi burada? Bir düşmanlar geliyordu galiba. Kapıyı açtı geldi tek. <laughs> Abi burayı hatırladım ya. Oha. Ve oha buralardan gidiyor bizi. Oo! Farklı bir alandan gitti bu sefer galiba. Çünkü böyle bir dolaştığını falan hatırlamıyorum ben. Oha! Çok iyi. Acaba ilerleyen bölümlerde böyle bir şeyler var mı? Oo süper. Direkt boss tarafına geldi. Direkt hem de. Boss tarafına geldi baba. Vay. Evet, Lady Dimitrescu. Woo! Evet, Lady Dimitrescu geldi. Oğlum çok iyiydi lan. Öncekinde izlediğimde bu şekilde miydi acaba ya? Niye bekliyoruz şu an bilmiyorum. Ha, niye bekledik? Evet, elindeki evet bıçağı aldı.
Looks like your outside matches your inside.
Direkt boss'a geldi. Bakalım boss nasıl geçecek? Bakalım boss nasıl olacak? I will destroy you. Şanslı adamsın. Oo, oha çok iyi vuruyor lan. Direkt sıkıştırdı. Yaratık sıkıştı. Lan o. Ama dayak yedi bu arada. Ufak da olsa bir dayak yedi. yirmi dört dakika otuz beş saniye arkadaşlar. Hadi bakalım. Heyecanla bekliyoruz. Bir tane bak bomba kurdu. Ufak sağlık. Güzel yerden <laughs> aldı bu arada mermileri. Oo, eğim çok iyi. Eğim çok iyi abi. Pistolle de bayağı damage veriyormuş yani lan. Oy. Abi oyunun vuruş hissi çok iyi ya. Bitti mi? Bu nereye atış ediyordu? Oraya mı kıracak? Bilerek yaptığı bir şey galiba. Çok mantıklı baba. <clears throat> Çok mantık.
Mermini harcıyor, harcıyor bilerek bence ya. Hala duruyor burada. Niye duruyor bilmiyorum. Herhalde önüne çıkacak. Aynen, tam önüne çıktı. Burayı yıkmasını istedi çünkü önüne gelsin diye. Çok mantıklı. Vallahi ölüyor. Oy, çok fena öldürdü abi. Çok fena yıktı geçti. Ve hiçbir şey olmamış gibi devam ediyor değil mi? Skipleyerek böyle.
You're the one who's cursed.
Güzel. Güzel abi. Dimitrescu sahnesi de oldu. yirmi altı dakika on üç saniye de çok iyiymiş bu arada. Buradan da dışarı çıkacağız muhtemelen. Aynen. Abi House of Beneviento'ya geldik. Oh my god man. otuz iki dakikada geldi arkadaşlar buraya. Bayağı bir koştu koştu böyle yardırdı buraya gelmek için. Ara sahneler vesaire. Niye o kapıyı açtı kapattı lan? Niye öyle bir şey yaptı daha demin? Bug gibi bir şey mi oldu ama bilemedim şu an yani. Evet, içeri girdi ve koşturuyor. Abi burası çok sıkıntılı ya. Gerçekten burayı hiç sevmiyorum arkadaşlar. Resident Evil tarihin en korkunç kısımlarından bir tanesi diyebilir miyiz? Diyebiliriz yani. Uzun zamandır bekliyordum bu anı. Hayır ya. Buradan abi buraya kuyuya iniyor değil mi burada? otuz yedi dakikada geldi. Evet, evet. Break Breaker Box Key'i aldı. <laughs> Çok iyi ya. Japonlar bu anları çok iyi yapıyor.
Hallo, der Krasse.
Abi ilk defa konuştu lan. Reis ilk defa konuştun. Adam Alman bu arada. Bro adamsın bro.
Frage ist, worin bist du krass?
Ne oluyor lan? Yine reset attı. Nere-, nereden başlatacak? Oo!
Alles, was Beine hat.
Abi.
Äh, lustig.
Neler yapıyorsun abi? Saklanacak mı buraya? Hayır. Çok rahat geçti bu arada. Cenini bayağı hızlı geçti lan. Abi burası.
Mach doch.
Burası abi. Aldı. Relief of Child. Bunu nereye götürecek bunu?
Okey, buraya takıyor. Abi hala tüylerim diken diken oluyor ya. Şu kısım hala benim tüylerim diken diken ama sadece tüylerim değil bu arada, onu da söyleyeyim yani. Bakalım burayı nasıl yapacak abi? Abi burası çok kötü ya. Geri dönüşü. Ne oluyor lan? Dayı ne yapıyorsun? otuz F P S. Oo, otuz F P S'de daha yavaş hareket ettiği için hızlıca geçti. Resident Evil Engine'in, R Engine'in sıkıntılarından faydalanıyor. Çok mantıklı. Çok mantıklı. E o zaman abi oyun hep öyle oynayalım düşmanlar çıkınca. Çok mantıklı. <laughs> Oha, çok iyiymiş lan. Wow, otuz dokuz dakikada bu kısmı da bitirmiş oldu arkadaşlar. Oğlum ben harbiden bu oyunu oynarsam bir daha otuz F P S alayım. Baba çok korkunçsun ya. Ya tipe bak abi. Çok iğrençsin yani. Gerçekten çok iğrençsin. Evet, Monroe'nun fight'ına geldik arkadaşlar. elli iki elli bir. Abimiz bayağı zıpitli. Oo, gelmeden. Oo, güzel mantık. Güzel mantık. Oo, bütün mayınları yerleştirdi. Oo, neler oluyor şu an? Neler oluyor şu an gibi? <laughs> Bu ne oğlum? Bitti mi?
The exit's up ahead.
Bölüm bitti. Bölüm bitti. Düşman öldü öldü. Oha. Hayatımda izlediğim en garip boss fight. İnanılmazdı arkadaşlar. elli üç dakikada geldi ve son kısma geldi abi. Son kısma geldi. Çok iyiydi lan. Muazzamdı yani. elli dokuz yirmi sekiz. Bu şekilde Torso Flask'ı da alıyor buradan biliyorsunuz arkadaşlar. Yine skipliyor buradan ara sahne. Bir kere daha skipliyor. Bir saat oldu neredeyse ha. Bir saat oldu be. Son kısma geldik arkadaşlar. Bir saat iki dakikada. Baba ne yapıyorsun yine ya?
Yine restart, okey. Baya ileri mi atacak peki? Nereye kadar atar? Yo. iki üç adım daha ileri yani. Adamlar onu da hesaplıyor artık, bir zahmet hesap, hesaplasın. Yani iki adımın bile önemi var arkadaşlar speedrunlarda. O yüzden bu tarz şeyler önemli yani. Evet, fabrika bölümü. Burada çok enteresan bir şeyler olacağını düşünüyor muyum? Bakalım. Bu arada arkadaşlar buraya kadar izlediniz mi? Yorumlarda yazın. Buraya kadar izledim Tayfun. Yazın arkadaşlar. Bakalım kimler buraya kadar izledi merak ediyorum. Bu bizim bir etkinliğimiz biliyorsunuz. Hem sizlerin nereye kadar izlediğini merak ediyorum. Hem de böyle değişik bize özel bir şey yapalım dedik yani. Yazın o yüzden. Evet, bir daha rest attı. Muhtemelen ara sahne mi giriyordu burada? Ne oluyordu? Buraya geldi. Fabrika bölümünü kimse sevmiyor, ben çok seviyorum. Bilmiyorum ama sizi ben bayağı seviyorum. Aynen, burada ara sahne giriyor. Okey. Evet, oyunun artık son kısımlarına doğru gidiyoruz. bir saat on altı dakika oldu. Biri bağırıyor ama yayındaki muhtemelen arkadaş. Speedrun'ı yapan kişi. Ee, burada direkt abi makineyi aldı ve gidiyor. Makineyi alıyor ve gidiyor. Bakalım. Bunu bence, bence bilerek yapıyor ya. Bunu anlamadım. Bence dalga geçiyor abi. <laughs> Bu ne oğlum? Bunu, bunu biliyor musunuz, biliyor musunuz arkadaşlar? Bunu gerçekten... Ha, otuz F P S. Ha yok. Yok, şey yapıyormuş abi. İsteyerek yapıyormuş bunu. yüz yirmi F P S'e geldi. Bu ne oğlum, neler oluyor? <laughs> Savaşa başlamadan şu an. O aşağısına ateş ediyor. bir saat on altı dakika. Eğim yerleri de güzel. Oğlum bu ne lan? Heisenberg hareket bile edemedi. Vay. Kanka senin için zaman tik tak oluyor ama sen bilirsin yani. Oo, direkt kafaya mı nişan? Boom. Güzel. Heisenberg'i de burada mı yok, yok ediyor. Vay be. Metal Gear. I'm going to murder that boulder punching. Resident Evil beşe gönderme arkadaşlar. Kayaya yumruk atıyordu ya Chris. Onu da söyleyeyim sizlere bu videoda. Tekte halletti. Tekte halletti reis be. Helal olsun. Evet, son kısımlara doğru gidiyoruz artık. Hala ölmedi mi lan?
Ha böyle bu sahne girip iş bitiyordu, doğru. Evet evet. Havada bunu alıyor bir anda, değil mi? Çok fantastik ya <laughs> bir Resident Evil gerçekten. Evet. Burayı bu şekilde hallediyor arkadaşlar. Artık diğer kısımlara doğru ilerleyeceğiz. Chris Redfield'dayız. bir saat yirmi dakika. Buradaki Horde bölümü var abi, biliyorsunuz. Bu Horde bölümü de fena bir bölümdü yani. Direkt tekte alıyor mu? Ha, burayı nasıl yapacak bakalım. Burayı merak ettim. Dayılar bekliyor. De aynen bombayı at abi. Oo, direkt yanındaki şey yapıyor. Okey. Gelmeden. Gelmeden yapar mı? Yapar tabii yani. Biliyor adam bu işi. Oo, direkt yanından gidiyor böyle.
Found a way. Good.
<laughs> Güzelmiş.
Megamycete must be below.
Bayağı iyiymiş abi. Bayağı bayağı iyi. Evet, Ethan'a geçtik. bir saat yirmi dört dakika arkadaşlar. Chris bölümlerinde çok bir şey yokmuş açıkçası. O yüzden Ethan'a kadar gördük.
You fulfilled your purpose.
Son kısım geldi. Miranda bölümü bir saat yirmi dört dakika arkadaşlar.
You disposed of my false children and awakened the glorious.
Miranda'nın kafaya kafaya rocket launcher atıyoruz.
Now, please do not worry for little Rose.
Mantıklı. Mantıklı.
I assure you I'll provide her with true.
<laughs>
So now you can die peacefully.
Oğlum Miranda'nın ne kadar sağlığı varmış. Oy, ooo. O komboya bak, çok iyi. Ne oluyor şu an?
Walking corpse.
Oğlum havada bomba atıp sonra mayın. Vay.
This is how you end.
Oğlum hiç bulaşmadan bile öldürdük.
To ensure I never see your
Vay anasını ya. Oğlum çok kolaylaştırdı oyunu. Tam gözünü ateş etti bu arada abi. Oha, aim'i çok iyiymiş lan. Vay. bir saat yirmi beş dakika otuz saniyede bitirdi arkadaşlar. Tebrik ediyoruz kendisini. Yani bu ne abi? Nasıl bir boss'tu bu yani?
Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. yüz bin aboneye az kaldı. Gameship uygulamasını indirip ondan sonra da daha uygun fiyatta oyunları satabilirsiniz. Aşağıda Gameship uygulaması var, linki var. Oradan basın, bütün oyunlara yüzde yirmi daha uygun fiyatta Steam oyunlarını indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.